Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılın son videosunu çekiyorum. Bir yıl boyunca benimle olduğunuz için, destek verdiğiniz için, videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir sonraki yıl daha büyük, daha gelişmiş bir aile olarak devam ediyor oluruz YouTube'umuza. Bugün size e, yeni yılda nasıl hediye alınır, ne alınabilir, ilginç ne hediyeler alınabilir bunlardan bahsetmek istiyorum. Ama ilk başta bahsedeceğim hediyeleri sadece yılbaşında değil, aynı zamanda diğer özel günlerde de alabilirsiniz. O yüzden önce size daha kapsamlı olanlardan bahsedeceğim. Daha sonra da böyle ufak, tam yılbaşı hediyesi olan hediyelerden bahsedeceğim. Videomuza geçelim. İlk hediyemiz toprak gramofon. Bu hediye gerçekten hani sadece yılbaşı için değil, diğer tüm özel günlerde hediye edilebilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Zaten hani çok anlamlı. Şöyle baktığınızda buraya telefonunuzu koyuyorsunuz. Buradan sesi fazla çıkartıyor ve hani yani görüntüsü güzel bence. İşlevinden daha çok görüntüsü. Çok güzel bir süs. Bunu yılbaşı hediyesi olarak verebilirsiniz. Hatta yılbaşında buradan şarkılar dinleyebilirsiniz. Özellikle evde geçireceğimiz bir yılbaşında. Çok güzel bir hediye olacaktır diye düşünüyorum. Bunu bulmak için Google'a toprak gramofon yazmanız yeterli. Ama olur da ben güvenemiyorum, hani sen hangi siteden aldın ondan alalım diyorsanız ben burada reklam olmaması amacıyla site vermeyeceğim. Ancak Instagram D M'den sorabilirsiniz. Oradan size yardımcı olmak isterim. Evet, ikinci hediyemle sizinle birlikteyim. Elimde tutamıyorum çünkü çok ağır. Bunun işlevinden bahsetmek istiyorum. Bu da her özel günde olabilecek bir hediye. Bu ikili, bunun tekli olanları da var ya da başka içecek için olanları da var. Bu genelde rakı için. Buraya rakı şişesini koyuyorsunuz. Buraya da suyu koyuyorsunuz. Bu şekilde bardağınızı koyup istediğiniz zaman musluğu açıp dökebiliyorsunuz. Daha çok aslında işlev olarak çok da önemi olmasa bile görüntü olarak ortamlarda güzel olacak bir hediye. Eğer hani böyle şeylere ilgi duyan bir tanıdığınız varsa böyle bir hediye alabilirsiniz. Evet, üçüncü hediye olarak da yine kişinin zevkine göre şöyle bir e, satranç alabilirsiniz. Bu satrançların güzel olan kısmı sadece böyle oyun için değil, süs olarak da bence evin yani evin salonunda çok güzel duruyor. İstediğiniz zaman oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda süs olarak da çok güzel görünüyor. Biraz klasik hediye olacak ama e, Zippo'yu da sigara içen bir tanıdığınız varsa her dönemde, her özel günde alabilirsiniz. Yeni yılbaşında da böyle yılbaşı desenli çakmak alabilirsiniz. Bence tatlı olur eğer sigara kullanan bir tanıdığınız varsa. Bir sonraki hediyemde erkek arkadaşlarımıza ya da kardeşlerimize alabileceğimiz hediyelerden <laughs> bahsetmek istiyorum. Bunu da yine her özel günde alabilirsiniz bence. PlayStation oyunları ya da ne bileyim bilgisayar oyunu oynuyorsa bilgisayar oyunu da alabilirsiniz. Bu şekilde. Özellikle kardeşlerimizin çok sevineceği bir hediye olduğunu düşünüyorum. Kardeşinize hediye almak istiyorsanız aklınızda bulunsun bunlar. Şimdiki hediyemiz de kalem. Eğer böyle kalem çok kullanan bir kişi ise, yani işe gidiyorsa, öğrenci ise, kalem çok kullanıyorsa ona kalem hediyesi alabilirsiniz. Bence çok tatlı olur. Bu tabii sizin aldığınız özel güne bağlı olabilir. Yılbaşında alıyorsanız yılbaşı desenli konsepti almanız daha hoş olur tabii ki. Ama diğer özel günlerde de Bu hediye aklınızda mutlaka bulunması gereken ve hayat kurtarıcı bir hediye bence. Ben size binlerce özel gün için hediye sayabilirim. Vaktimiz yılbaşı olduğu için artık yılbaşında alabilir, sadece yılbaşında alabileceğiniz hediyelerden bahsetmek istiyorum biraz. Ufak ve tatlış hediyeler. Mesela şöyle tatlı bir masa örtüsü ya da battaniye yılbaşı konseptli alınabilir bence. Yılbaşı için çok anlamlı, çok tatlış bir hediye. Zaten yılbaşında çok büyük hediyelerden ziyade ufak hediyeler daha çok tercih ediliyor bence. Şöyle yastık kılıfları da tercih edebilirsiniz. Yine özellikle annelerinize ya da teyzelerinize kadın bir büyüğü alıyorsanız böyle tatlış nevresim takımları, pike takımları da alabilirsiniz. Yine masaları süsleyecek olan tatlı güzel kokulu mumlardan da alabilirsiniz böyle. Bunlar da çok tatlı bence. Böyle bunlardan böyle birkaç tane sepet yaptırıp güzel bir sepete de e, hediye şeklinde verebilirsiniz. Ve yılbaşında vermeyi çok sevdiğim hediyelerden biri pijama. <laughs> Şu an gösteremiyorum açık olmadığı için ama gerçekten pijama da yılbaşında alabileceğiniz tatlış bir hediye bence. Özellikle konseptli e, pijamalar çıkıyor. Onlardan alırsanız bir evde yılbaşı geçirilecekse çok tatlı olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki para çeki. Şu an elimde olan tabii ki de para çeki değil. <laughs> Hatta euro şeklinde bir peçete. Bu hediye olarak değil tabii ki. E, elimde hediye çeki olmadığı için bunu gösteriyorum. E, Zara'dan ya da Boyner'den fark etmez. O kişinin kullandığı markalardan ona hediye çeki alabilirsiniz. Bence bu da güzel bir hediye olur. Hem hediyesini kendi seçer ama siz de hediye vermiş olursunuz. Eğer hediye seçmekte zorlanıyorsanız ya da o kişinin zevkini bilmiyorsunuz, daha tanıyamadıysanız böyle bir hediye de yapabilirsiniz. Bunun dışında şu an elimde olmayan ama aklıma gelen hediyelerden bahsedeyim. Mesela renkli kulaklıklar alabilirsiniz ya da ıı, renkli kupalar ve kırmızı tatlış kupalar alabilirsiniz. Daha birçok hediye fikirleri söyleyebilirim size ama videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Öneri olarak şuraya koyduğum post Instagram'da. Bu post altında e, takipçilerim çok güzel öneriler yaptılar, hediye önerileri. Gerçekten hepsi birbirinden güzel ve düşünülmüş fikirlerdi. Eğer e, bu söylediğim hediyeleri beğenmediyseniz ve başka hediye arıyorsanız mutlaka bu postun altını ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.